GO Espor ekranlarından herkese merhaba. H W A Gaming Akademi'nin Bahçeşehir SuperMassive Akademi galibiyetinden sonra StarScreen ile beraberiz. Abi ilk önce şunu sormak istiyorum sana. iki sıfır geriye düştünüz ve sizin için tahmin ediyorum çok önemli bir seriydi. Bu iki sıfır iken psikolojiniz ne durumdaydı?
Ee, İlk başlarda biraz moralimiz bozuktu ama sonradan kendimizi toparlamamız gerektiğimizi anladık. Koçumuz falan bizi bayağı bir e, motive etti diyebilirim. Ee, zaten dedi e, koçumuz dedi bize kazanabiliriz. Hala hiçbir şey bitmiş değil. sıfır sıfırmış gibi düşünün dedi. Ee, oyunu comeback yapabiliriz. Ben size güveniyorum dedi. Biz zaten e, mentalimizi toplayıp maça öyle çıktık ondan sonra.
Şuna katılır mısın? iki sıfır geriye düşen takım iki iki öne geç, iki ikiyi yakaladıktan sonra psikolojik olarak bir adım da öne geçmiş oluyor.
Evet, ona inanıyorum. Doğru. Öyle olduğunu düşündük.
Tamam, serinin başına dönelim biraz o zaman. Ee, bu seri sizin için neler ifade ediyordu? Ne bekliyordunuz seriye girerken? Nasıl bir seri bekliyordunuz? Ve serinin ufak bir özetini alalım senden. Nasıl bir seri geçirdiniz?
Ha, biz kazanmayı düşünüyorduk zaten buraya gelmeden önce. Zaten lig aşamasında da iki kez yenmiştik onları. Ee, üç bir yenmeyi planlıyorduk ama üç iki oldu. Ee, bir şey diyemem ona. Kazandık sonuçta. Skor önemli değil. Ee, maç esnasında da e, hep her zaman kazanabileceğimizi biliyorduk. İlk iki maçta da zaten kazanıyorduk. Ama hatalarımızdan dolayı maçı biraz verdik diyebilirim. Ee, ve en sonunda beşinci maçı da aldık ve kazandık.
Hatalarımızdan dolayı çok gitgelli bir seri oldu. Yani maç bazında da seri de çok gitgelliydi. Onlar hata yaptı, siz hata yaptınız. Onlar hata yaptı, siz hata yaptınız. Bu ileriki maçlarda, ileriki serilerde bunu düzeltmek için neler yapmanız gerekiyor?
Ee, Biz hatalarımızdan ders çıkartan bir takımız. Mesela bir hata yapıyorsak onu bir sonraki maç yapmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Hani çok uzun süren bir şeyimiz yok. Ee, bir sonraki pazar günkü maçta bu hataların çok azını görebileceğimizi söyleyebilirim. Hatta hiç görmeyebiliriz bu hataları.
Ee, daha önce sizinle konuştuğumuz hep V F Ş L maçlarından sonra konuştuk. Ee, V F Ş L'de de bir sürprize imza attınız. Fakat akademiyle alakalı hiç konuşmadık sizinle. Ee, akademi ligine giriş yaparken bu kadar iyi oynayacağınızı bekliyor muydunuz? Finale gideceğinizi bekliyor muydunuz?
Ee, Zaten ilk başta biz bir akademi takımıydık. Lige öyle girmiştik. Yani sonra kendimizi geliştirdik takım içinde. Koçumuz olsun, takım sahibi olsun bizi gelişmemiz için elinden geleni yaptı. Sonra zaten e, ligin yarısı bir, birkaç winden sonra zaten akademide şampiyon olmayı bekliyorduk açıkçası. E, bu maçta da zaten direkt üç bir, üç sıfır falan düşünüyorduk ama rakip iyi oynadı. Onları da tebrik edebilirim buradan. E, onun için zaten şampiyon olmayı bekliyor, bekliyoruz diyebilirim.
V F Ş L'de aynı kadroyla oynamıyor olsaydınız, diyelim ki bir üst takımınız olsaydı, siz sadece akademide oynuyor olsaydınız, sence aynı performans sergileyebilir miydiniz? Yani V F Ş L size ne kattı?
V F Ş L bence bize çok şey kattı. Ee, daha iyi rakiplere karşı oynamak bizi daha çok geliştirdi. Ee, ve bu bunun yanında koçlarımızın da bizim göremediğimiz şeyleri görüp bize söylemesi bizi daha da ileri götürdü. Onlara da buradan teşekkür edebilirim bizi bu hale getirdikleri için. Ee, başka bir şey diye diyemem sanırım bununla ilgili.
Son olarak yarın e, Fenerbahçe Beşiktaş serisi var. Ufacık bu seriyle alakalı ne bekliyorsun ve finalde kimi görmek istiyorsun rakibin olarak?
Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ı da küçümsemek istemiyorum. Onlar da dişli bir rakip. Ee, Finalde Fenerbahçe'yi bekliyoruz diyebilirim.
Peki sen kimle karşılaşmak istiyorsun Fener- finalde?
Fenerbahçe geldi. Onlara hiç yenemedik. Bir yenme zamanımız geldi onlar.
Çok teşekkürler röportaj için. StarScreen'le beraberdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.